Geliyor mu sesim Kenan Bey?
Ha, merhaba. Evet, şu an geliyor. Hilmi Bey, öncelikle başınız sağ olsun.
Sağ olun, sağ olun.
Bir video yayınladık az önce ama tekrar yayınlayıp da sizi de böyle demoralize etmek istemiyorum.
Evet. Gerek yok. Tamam.
Neler yaşanıyor? Biraz anlatır mısınız kendi açınızdan? Siz kimsiniz?
Tabii.
Öncelikle bu sürece nasıl geldi? Biraz anlatır mısınız acaba?
Tabii. Şimdi çekirdek ailemden bahsediyordum. Çekirdek ailesinin tamamını kaybetmiş biriyim ben bu Grand Kartal Otel katliamında. Size eşim ve çocuğumla tanıştırayım. Burada Alya ve Kübra'yı görüyorsunuz. Kübra bir çocuk diş hekimiydi. Öğretim görevlisi Yeditepe Üniversitesi'nde. Senelerce, yüzlerce diş hekimi yetişmesine yardımcı oldu bu ülkede. Bu süreçten sonra da yani öğrencilerinin mesajlarıyla sağ olsunlar beni ayakta tutmaya çalışıyorlar. Çok vicdanlı, çok merhametli, çok fedakar bir eşti. Melek gibiydi eşim. Kızım çok ışığı çok başka bir çocuktu. Çok büyük bir hayvanseverdi Alyam. Veteriner olmak istiyordu. Kübra hayvanlardan çok korkardı. Hiçbir şeye yaklaşamazdı ama Alya hayvanları çok sevdiği için önce bir kedimiz oldu, sonra bir köpeğimiz oldu. Karım hiçbirine yaklaşamazdı ama bundan sonra o da yani hayvanlarla arasını toparladı ve yani evimiz böyle bir hayvanlarla dolu, sevgi dolu bir yuvaya dönüşmüştü. 10 yaşındaydı benim kızım. Hayatının en cıvıl cıvıl zamanında ve maalesef bu katliamda tepeden tırnağa herkesin sorumlu olduğu ama hiçbir sorumluluk kabul etmediği bu davada, bu otel yangınında hayatımızı yitirdik. Ben de tek başıma bırakıldım.
Şimdi o gün bir konuştunuz mu eşinizle o süreçte, yoksa yani sabah mı?
Şöyle, hayır, ben zaten oradaydım.
Siz o otelde miydiniz?
Ben oteldeydim.
Orada mıydınız?
Evet, ben de oteldeydim.
Evet.
Ben tamamen şans eseri.
Biraz neler yaşadınız? Hilmi Bey, neler yaşadınız o gece anlatır mısınız acaba?
Tabii. Şimdi şöyle, ben uykum benim biraz ağırdır. Eşimin böyle bir bağırışına uyandım tam önümde. Hilmi kalk, yangın var. Biz Alya ile fırlıyoruz, peşimizden gel şeklinde. Gözümü açtım, dedim yani nasıl bir yangın olabilir ya hani bu kadar. Bir de benim eşim inanılmaz temkinli biridir. Yani en ufak bir şeyde hemen harekete geçer. Ben dedim ha iyi, onlar hemen aşağı insinler. Hatta yani biraz belki yanıma bir şeyler alırım. Çünkü bir tatbikat olabilir, bir şey olabilir. Siren sesi vardı herhalde diyorum, birisi uyardı, bir şey oldu. Onlarla benim aramda yaklaşık bir dakikalık bir fark var. Ben çünkü hani onların peşinden bir mont alayım, bir şey yapayım falan diye düşünüyordum. İşin vahametini de çok anlayabilmiş değilim. Çünkü hiçbir siren yok, bir uyaran yok, bir şey yok. Fakat Üstümü giyinirken arkamı bir döndüm ve bir duman bastı. Dedim ki eyvah, gerçekten büyük bir yangın var. Hemen kendimi dışarı attım, kapıyı kapattım. Hatta yani öyle bir fark edince öyle bir kendimi dışarı attım ki üstümde ne bir saat var ne bir telefon var, hiçbir şey yok. Kapıyı da kapatmış bulundum, dumanın içinde kaldım. Merdivenlere gitmeye çalıştım. Bu arada biz o otele ilk kez gidiyoruz hayatımızda ve o otelde 13. 14. saatimiz falan. Yani bir kere asansör kullanmışımdır. Merdivenlerle ilgili bir fikrim yok. Hani pozisyonuyla ilgili vesaire. Hani dumanın içinde merdivene ulaşmaya çalıştım fakat ulaşamadım, bulamadım. Tesadüfen yani artık dedim ki hani bu dumanın içinde öleceğim diye düşündüm. Kapıya geldim fakat yani kapıyı da açamıyorum. Üstümde de hiçbir şey yok. Yani bir sweatshirt var üstümde. Çorapsız bir ayakkabı giymişim alelacele. Arkadaşlarım çarptı koridorda. Dediler hani bu koridorda öleceğiz. Bir odaya sığınalım şeklinde. Başka bir arkadaşlarımızın odasına sığındık. Profesör Doktor Atakan Yalçın'ın ailesinin odasına sığındık. O da Özyeğin Üniversitesi İşletme Fakültesi dekanıdır. Yani şey için söylüyorum, gerçekten bu yangında çok değerli insanları maalesef yitirdik ülkemizin geleceği adına. Onların odasına girdiğimizde 9 kişiydik. 2 aile, 4'er kişilik ve ben. Ben o sırada yerde bir havlu gördüm. Onu ıslattım ve Atakan'dan rica ettim. Abi dedim kapıyı aç. Ben Aliye ile Kübra'nın peşine gitmek istiyorum diye. Hatta Atakan bana dedi ki abi ölürsün gitme, duman çok fazla koridorda. Yok dedim, ben onların peşine gideceğim. Kapıyı açtı 2 saniye, ben dumanın içine yani koridora bir çıktım, duman inanılmaz bir hale gelmişti. Artık simsiyah bir haldeydi, yani kör bir yürüyüşe başladım. Rastgele tekrar diyorum ki hani ıslak bir havlu var ağzımda, nefesimi koruyabilirim bununla. Bir şekilde merdiveni yolunu tutturmaya çalışayım. Fakat mümkün değil, yani hiçbir şey göremiyordum. Tesadüf böyle yürüdüğüm alanda koridorun diğer ucuna doğru yürümüşüm. Onu da şu an yani mesela yangından sonra idrak edebiliyorum nereden nereye gittiğimi. Orada kalabalık bir grubun cam kırmaya çalıştığını gördüm. Orada biraz daha açıktı. Daha nefes alınabilir bir haldeydi. Camları kırdık. Bir anda koridorun kalanı da duman altında kaldı. Hemen sol tarafta bir odaya sığındık. Orada da kalabalık bir gruptuk. Ben mesela o anda 13 kişi falan zannediyordum. 16 kişiymişiz. 6 tane çocuk, işte kadınlar vesaire. Çarşaflar bağlandı. Ben anlamam çarşaf bağlamaktan. Orada bazı kişiler çarşaf bağladılar. Ben dedim ki yatak atalım aşağı. Çünkü çocukları indireceğiz. Yatakları attık. Çarşaflarla önce çocukları indirdik, sonra kadınları. En son işte biz inecekken benden önceki arkadaş da çarşaf koptu.
Çarşaf kopunca, yani ne kadar koptuğunu da bilmiyordum. Ben çıktım, baktım hakikaten çarşaf kalmamış yani. Yaklaşık 10 metreden kendimi aşağı bıraktım. Hiçbir şey olmadı. Yani aşağı indim. Dedim yani ben orada yani 3. kez hayatımdan vazgeçiyorum aslında. Ama eşim ve çocuğumun aşağıda olacağına inanarak, çünkü onların erken davranması beni hayata tutunduran şeydi orada. Dedim ki yani onlar hani yaklaşık bir dakika, yani şimdi o zaman da kesin kestiremem ama aşağı yukarı bir dakikadır diye tahmin ediyorum. Bir dakikada 3 katı inmişlerdir dedim kafamda. Yani kesin dışarıda beni bekliyorlardır diye düşünüyordum. Aşağı indim de ama onları bulamadım. Sonra kurtulanların Kartal Otel'e geçtiğini söylediler. Kartal Otel'de koşuşturmaca. Geri gel, sürekli arama, bağırış, çağırış. Otelin önüne geldiğimde bir yetkili, yani yetkili mi artık kim onu da bilmiyorum da orada. Kurtulanları bazı ambulanslarla aşağı indirdiler dedi. Ben de o saatten sonra ona tutundum. Fakat tutunduğumuz şey elimizde kaldı. Maalesef işte o gün 7.30 gibi haberi aldık. O şekilde.
Hilmi Bey, çok da söyleyeceğim bir şey yok aslında yaşadıklarınıza.
Tamam.
Allah sabır versin. Şimdi dava sürecine gelirsek az önce biz biraz bahsetmeye çalıştık.
Tamam.
Ben de ara ara takip ediyorsanız Kartalkaya'da neler olduğunu, neler yaşandığını, dava sürecinde olanları biz de bu ekranlarda aktarmaya çalışıyorum.
Biliyorum. Sağ olun.
Siz ne bekliyorsunuz bu davadan? Öncelikle onu sormak istiyorum.
Şimdi bana ilk günden beri sorulan birçok sorudan biri, içini ne soğutur? Benim içimi hiçbir şey soğutmaz. Benim gibi ailelerin içini hiçbir şey soğutmayacak. Ben hep diyorum ki bu dava bu ülkenin bir röntgeni. Tepeden tırnağa, baştan aşağı. Bu dava yargılama sürecinde dinlediğimiz herkes bizim aklımızla alay eder gibi yalanların arkasına saklanıyorlar. Bomboş konuşmalar yapıyorlar salonda. Acımıza daha çok acı katmaya çalışıyorlar. Şimdi öncelikle otel sahiplerinin sorumluluğu gayet net. Yönetim kurulunun, bugüne kadar sorumluluk sahibi olmadığını iddia eden yönetim kurulu üyelerinin, kendilerini kağıt üzerinde adleden yetkili yöneticilerin. Ben diyorum ki kağıttan sorumluluklarınızla kağıttan otelinizde bizi gerçek gerçek yaktınız.
Ayrıca burada sorumluluğu net bir şekilde belirtilmiş iddianamede birçok kurum ve kuruluş var. Bakanlıklar var. Bakın iddianamede sorumluluğu net bir şekilde tanımlanmış İl Özel İdaresi, Bolu Belediyesi, Turizm Bakanlığı ve Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı var. Bunlardan sadece Bolu Belediyesi'nin yetkilileri olası kastla yargılanıyor. İl Özel İdare yetkilileri bilinçli taksirle yargılanıyor. Ama maalesef Turizm Bakanlığı'ndan, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'ndan kimse yok burada. Biz bu davada eksiyiz. Bu davanın derhal genişletilmesi gerekiyor. Bakanlıklar, Turizm Bakanlığı soruşturmaya izin vermiyor, reddediyor. Şimdi kuvvetler ayrılığı ilkesi bize çocukluğumuzdan beri öğretilen bir şey. Bu ülkede kuvvetler ayrılığına inanıyoruz. Bir bakanlığın soruşturma iznine onayı nasıl bakanın kendisi verir? Böyle bir şey olabilir mi ya? Nasıl bir mantığı var? Şu an gerekli itirazlarımızı yapıyoruz. Danıştay'dan buna bir cevap geleceğini umuyoruz. Zaten Yargıtay da itiraz etti buna. Acilen sorumluluğu olan yetkililerin de buraya kovuşturmaya dahil edilmesini bekliyoruz. İçimizi soğutma noktasına gelince beklentimize, benim beklentim bu ülkede artık bile isteye yanlış yapan insanların bu davada çıkacak emsal kararla bir kez aynaya bakıp ben yaptığım yanlıştan dönmeliyim diye kendisine o aynada söylemesi. Çünkü herkesin bir yanlışını düzeltmesi birçok canı kurtarabilir.
Hilmi Bey, başınız sağ olsun. Valla diyecek bir şeyim yok.
Sağ olun.
Allah sabırlar versin.
Sağ olun.
Mekan cennet olsun hem eşinizin hem de çocuğunuzun. Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Sağ olun Kenan Bey. Yani şunu eklemek istiyorum. Bakın, bu davanın bu ülke için tarihi bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Özellikle adalete kaybedilmiş o güvenin tekrar tahsisi bakımından. Dirayetli hakimlerin ve yargıçların bu ülkede hala mevcut olduğunun kanıtı bu dava olmalı. Ve bu davadan çıkacak emsal kararla bu toplum tekrar cesaretlenmeli. Ben o nedenle toplumun bizden ilgisini çekmemesini istiyorum. Başka yöne bakmasınlar. Bu davaya sahip çıksınlar ki artık bazı şeylerin değişimi başlasın.
Hilmi Bey, başınız sağ olsun. Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Bu zor zamanda yayına katıldınız. Çok çok ya Allah yani diyecek bir şeyim yok ya.
Sağ olun.
Çok başınız sağ olsun.
Sağ olun.
Çok sabır diliyorum yani. Çok zor bir durum. Allah sabır versin.
Sağ olun Kenan Bey.
Görüşmek üzere. Sağ olun.